40'ın %50'sini bulmak için 40 çarpı 50 bölü 100'den sıfırları sadeleştirdiğimizde 4 çarpı 5 20 buluruz. 200'ün %10'unu bulmak için yine sıfırlar sadeleşir. 20 çarpı 1'den 20 yapar. 50'nin %40'ını bulmak için 50 çarpı 40 bölü 100'den sıfırlar sadeleşir. 5 çarpı 4 20 bulunur. Evet, sayfa 47'yi yapıyorsunuz. Tamam mı? İyi tatiller hepinize.
Hoş geldin Ceren'cim.
Hoş bulduk anne.
Nasıl geçti günün?
İyi. Matematikte yeni konuya geçtik.
Anladın mı?
Anladım. Yüzdelerde 20 çıkıyor zaten.
Nasıl hep 20 çıkıyor?
20 işte.
Emin misin?
İyi.
Evet çocuklar, sorular çok kolay. Öyle yapamam edemem demeyin, uğraşın, bir şeyler yapın, karalayın. Umarım yapacaksınız. Kopya çekmek yok, yanınızdakine bakmak yok. Zaten biliyorsunuz yüzdeler konusu çok da kolay konu yani. Evet çocuklar, son 2 dakika.
Encontrei-me na rua com aquela mulher que eu tanto amei, que me deixou, me desprezou, o motivo eu não sei. Quando me viu, baixou seu rosto e pôs-se a